Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle beraber uzun bir süreden sonra oyun oynayacağız. P U B G Mobile Lite ekranda gördüğünüz gibi. Şu anda pek konuşamayacağım çünkü gecenin biri falan. Evet, şimdi başlayalım. Şöyle ses biraz az gelebilir, bir dakika. Tamam. Evet, şimdi girelim. Bildiğiniz gibi koronavirüs çıkmıştı. Onlarla ilgili konuşacağım şimdi. Koronavirüs çıkmıştı işte. Sonra <clears throat> eve tıkılıp kaldık işte. yirmi yaş altı çıkma sokağa çıkma yasağı geldi. Sonra iki günlük sokağa çıkma yasağı geldi. Konuşamadım. Neyse, çok uzun şey yapmadan, uzun süre tutmadan sizi hemen başlayalım, bir el atalım. Bakalım ne var, nasıl gidiyor, nasıl gitmiyor. Daha yeni yükledim oyunu zaten. P U B G Mobile almıyor telefonum. O yüzden. Neyse, şimdi oyuna başlayalım. Abone olmayı unutmayın. Like'lara abanın. Haydi bakalım başlayalım.
Gel. Çok acı çektim, itiraz edeceğim tanrım. Anlaşamadık, sevdim ben, o sevdi sandım. Aramadım çünkü yoktu hiç imkanım.
Açılmaz ya.
Seninle ilgiliyse vardı benim bir imtihanım. Az kaldı demiştim, yüzünü siliyorum şimdi. Facebook ve telefonda bile.
Şimdi açıldı. Evet. La oğlum niye bu kadar kastın lan? Bak bak bak, ne yapıyor? Buradan sen Allah niye o kadar uzağa gitti lan bu? Sen kaşınıyorsun ha, sen kaşınıyorsun. Kaçma kaçma. Ne oluyor lan? Ha. Evet. Bir, iki, üç. Şuraya gidiyorum. Hadi muhteşem bir iniş mi? Hayır. Tam evin önüne düştüm lan. Oha. Oğlum açılsana lan. Ana. Heh. Evet. Hadi. İlk önce buraları bir toplayalım.
Vallahi pek bir şey yok ama şöyle balkona da çıkalım. Ha. Lan niye sıkmadı o? Oğlum headshot sıktım lan. Ha aşağıda. Ana. Bunu öldüreceğimi düşünsenize lan. <laughs> Oğlum niye böyle oluyor lan buna? Al şunu ya. Neredesin? Çık ortaya. Hadi. Neredesin bana sıkan, çık ortaya. Ne oluyor buna? Vurursun. İşte bu. Yalnız mermim bitiyor. Mermi lazım. Ha sen ölmedin mi? Oğlum nasıl oluyor lan bu? Öl lan. Kalk kalk. Hey, mermim bitti. Pu. Allah belanı.
Uf, canım da az. Muhtemelen öleceğim ama. Sonuna kadar savaş. Hadi bakalım. Sonuna kadar savaş arkadaşlar. Bir ölmedi şerefsiz seni. Lan çık. Mermi mermi. Oh be. Bak, beni arıyor arkadaşlar. Burası biraz sıkıntılaştı. Ama azıcık ses kısayım ha. Sıkıştı lan. Aşağı atlayacağım, sonra adamlar falan doluşacak. Nereden sıkıyor? Bir sürü mermim gitti boşuna ya. Hiç mi mermisi yok be? Harbiden hiç mermisi yok mu lan?
Bayağı aha, alanın dışındaymış lan. Ben de diyorum niye bu kadar azaldı burası. Oğlum kastı lan bayağı. Oy. Bayağı bir kastı hem de. Ha, drop, drop düşüyor. Drop, drop, drop. İnşallah ölmeyiz ya, bu kadar geldik. Son on dört kişi kalmış zaten. Şuraya drop düşüyor. Daha tam ayağımın önüne düşüyor. Şimdi burası da oluşacak. Kesin. Hadi düş düş. A V M. İşte bu. Ben kaçıyorum beyler. Buradan biri sıkıyor bana. Ha burada. Ee, arkadaşlar e, demin bir sıkıntı çıktı. E, video durdu. Ben de maalesef çekemedim oraları.
Ve sonradan neyse bir dahaki videomda artık devam ederiz. Neyse arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bunun linkini de inşallah koyabileceğim aşağıya inşallah. Neyse. Böyle videoların gelmesini abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay. Oğlum benim adam da iyiymiş ha.